60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200 lira. Alkışlar. Dur bakalım. Oo. Top. 200 lira alkıştan sağ olsun var olsun. Çoçi'den, Doğu'dan 50 lira. Sağ olsun var olsun. Büngül'den 50 lira. Sağ olsun var olsun. Çerkov'dan, Rujbi'den 100 lira. Sağ olsun var olsun. Kolivina'dan İbrahim'in kızı Fevziye. O mu çıksın buraya? O gelemiş buraya. Geliyor mi? 2 lira. Geline. Nerede bu gelin? Gel buraya gel.
Gelini kayıp yaptık.
Sana? Sana 2 lira. Damata. Krasniçka 2 lira. Krasnik 2 lira. Sapada na tebe. 5 lira. Telava. Hayır sana yok. Kaç şimdi burada? 5 lira. Savrega'ya, Kocasta'ya. Bu kimden şimdi? Tanımıyoruz. Tanıttık kendini, tanıyalım. Kulübüne Yırtıktan. Ha? Bir oldu gayrı şimdi. Ben korkutmayın kızı. 10 lira Günay Suray Beri. Günay. Günay. Hadi Murat Sercan geldi, Sercan gelmedi.
Bizlere
Süre! Süre! Ne bağırmayacağım? Tıkanmayacak, açılacak o. Açılıyor, açılıyor. 10 lira. Günaydın Süre. Devam, devam. Ala sen gel buraya. Azıcık şu şey küçüldü. Dur dur dur. Dur azıcık dur. Şevket Ağa, şey amca gel buraya. Gel gel. Şimdi bilmiyorum ne olacak. Kolvera'dan yırttık burada. Anlayın. Ha. Hayır. Şimdi 20 dedik. Çakaraka. Azıcık bir doğru gidin. 20 40 60 80 100 100 100 120 120 140 160 180 200. Giray. Bak ne diyeyim sana? 20 lira veririz. Albansku bütün publika yazıp kalkayım şu anıma. Kara kız.
Hey kara kız, hey şıkar kız, gururlu bir güzele bakmak ister. En güzel kara kız için gelsin. Devam. Ey güzel kız, alabilirse nasıl olsan alaydan. Çıkar kız, gururlu bir güzele bakmak ister bebeğim. Gururlu bir güzele Kızar bebeğim, seversen ikimiz bir severiz. Aşkımızı ey sen şıkar kız, ey sen kara kız, ey şıkar kız, ey esmer kız. Gururlu diyorsun bana, diyorsun bana. Yaşa bak kara kız. Komandir bari. Ey şıkar kız, ey esmer kız, gururlu bir güzele bakma kızar bebeğim. Gururlu bir güzele bakma kızar bebeğim. Severiz ikimiz bir severiz. Aşkımızı bittiğini söyleyin. Ey sen şıkar kız, ey sen esmer kız. Gülüyorsun bana, gülüyorsun bana, yakışıyor sana. Gülüyorsun bana, oynuyorsun bana, yakışıyor sana.
Çalın bayıl. Herkes kalkmış. Rez beklemiş. Rez beklemiş misafirleri.
Hadi kızarım, hadi kara kız, hadi çatına bas, hadi kara kız, ayağına bas, şıkar kız, kara kız, esmer kız, o. Hadi benim kara kızım, oyna sana, sana, sana. Hadi benim esmer kızım, oyna sana, sana, sana. Hadi benim şıkar kızım, oyna sana, sana, sana.
Bana bir şey yok. Şey burada. Şimdi kamera.
200 lira. Yırtıkta. Kaçın azıcık kenara şimdi. Hoş geldin hanımefendi. Kara kız mı? Bizim kızımız o. Gülümser'den firma Sezgin ve Gülümser. Sezgin. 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 Ve bunu azıcık düzeldim ben çok. Heh. Benim sesim gibi. Gülümser Kasiyetka. Doğudan Sezgin'den 10, Fakir'den 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 lira Sezgin'den, fukaradan sağ olsun var olsun. Çerkov'dan, Nezir'den 50 lira. Sağ olsun var olsun. 100 lira Güner'den, Duva'dan sağ olsun var olsun. Hoş geldin diyelim baştan. Firma Mozilla'dan. <laughs> Sara senden, fabrikatörden, Seçkin'den 10. Kaç açık etti bu çocuğum? 20, 40, 60, 80, 100 lira. Sağ olsun, var olsun. Seçkin'den, Duvo'dan. Kim çözse ama? Kimin dinçeri? Dinçerler çok. Hangi dinçerin? E söylesene. Dinçerden, Duvo'dan 20, 40, 60. Ha, Suraya yok gitti. Sadece zurnayla, mikrofonla.
Haydi.
100 lira Dinçer'den. Devam. Bu gene Dinçer'den. Haydi bakalım. 100 dedik buraya kadar.
Hadi sen seçin.
100 dedik, 120, 140, 160, 180, 200 lira içeriden. Sağ olsun man. Taşak. Kara çocuk. Durun acık. Abacık. Çekilin de. 200 lira dedik Dinçer'den, Duva'dan. Sağ olsun, var olsun. Duva'dan, Şemsi'den, Arif'ten, Sonik'ten. 10, 20, 40, 60. Hadi bir Albanski yapalım.
60 dedik, 80, 100 lira Arif Sonnik'ten, Duva'dan sağ olsun var olsun. Petko'dan, Duva'dan, şefinin çocuğundan 50 lira. Sağ olsun var olsun. Hoş geldin efendim. Golvina'dan, Sevilen'den 50 lira. Sağ olsun var olsun. Moço. Golvina'dan Sevilen cemiyetine erememiş. İşi var. Sana. Sağ olsun var olsun. Golvina'dan 50 lira Sunay'dan. Sağ olsun var olsun. Hoş geldin be Kasiyerkam. Bayağıdan bir görüşmeyiz. Bir 100 lira Duva'dan Demirel'den. Sağ olsun var olsun. Dur bakalım. Dur açık dur. Kimin sen?
Kerim abinin oğlundan.
Ah, alkış alın. Alkış alın. Kerim'den, Duva'dan. 40, 60, 80, 100. Sağ olsun, var olsun. Kerim Bey. Bak bunu kimse tanımıyor. Kendi adını söyle şunu bak.
Şevket.
Şevket. <laughs> Şemsi'den, Duva'dan 40, 60, 80, 100 lira. Sağ olsun, var olsun. Azıcık kız, azıcık azıcık oğlum. Şenol'dan, Duva'dan 50, 70, 90, 100. Sağ olsun, var olsun. Orlek'ten, Aziz'den 50 lira. Sağ olsun, var olsun. Hoş geldin Vakasey. Bayağı oldu. Ne kadar zaman geçti görüşmeyi. Allah Allah. Sen şimdi dur orada bak. Ama tamam. Gelelim. Şunu kes. Hesaba girelim. 2 lira telefona. 5 lira fakir bu. Bakmayın. 5 lira. 50 lira da Tati'den gençlere sağ olsun var olsun bir küçük bir gitara yapaymışız.